Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda yeni bir yazarla karşınızdayım. Yazarımızın eserlerini hafıza tekniklerine dayalı olarak kodlayıp bir hikaye haline getirdik. Hikayemizde eser isimleri kırmızı harflerle vurgulanmıştır. Esere ait olmayan ekler tire işaretiyle ayrılmıştır. Videonun sonunda eserlerin türlerini ve hikayeyi bir bütün halinde görebileceksiniz. Sizlere kalıcı öğrenmeyi sağlayarak faydalı olabilmişsek ne mutlu bizlere.
HÜSEYİN RAHMİ GÜRPINAR. Şık, Kadınlar Vaizini şıp sevdi. Kuyruklu yıldız altında bir izdivaç kıyıldı. Nikah sonrası tünelden ilk çıkışta deli filozof, cadı, kesikbaş ve Gulyabani'ye tesadüf ettiler. Zamanla kadın erkekleşince melek sanmıştım şeytanı diyen adam katil Buse'den kaçmak ister. Meyhanede hanımlar arasından metres bulur. Sonra bilmez gibi kaynanam nasıl kudurdu der. Kaynana Gülbahar Hanım, bu insan maymun muydu ki deyip hazan bülbülü ötmeden mürebbiye bulur. Eti senin, kemiği benim diyerek damadı teslim eder.
Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni yazarlarla ilgili video isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.